Seen your work. You know how to handle yourself.
Yapacağın işi yapacaksın. Feni sayısız.
Feeney's hurt countless families, Deputy. He can't be allowed to hurt any more.
Ali Ceşat'ta şerif yardımcısı buna bir son vermeli. Yeni bir babanın günahları adlı görev geldi.
Word around here is Rachel Jessup turned that conservatory over to the cult a while back. Didn't see Eden's Gate for what they were, I suppose. Maybe she just didn't care. The folks say that's where the cult figured out how to turn all those flowers into the bliss. The angels, the judges, the mist. They all started in that miserable place.
Bir dakika, buraların önce sularını patlatıyorduk ama nasıl?
Thank God you shut it down, Rook.
Neyse, sırası var herhalde. Bakacağım şimdi.
Roger that.
Yukarıdan akan şey su değilse yakabilirim. Buradan kayıttayken Deli Reis'e teşekkür ederim.
Don't spend too long in this mist.
Sabahın köründe olsa da abimiz yine geldi. Ee, sağ olsun arada beğeni atıyor, mesaj atıyor.
Once the drug mind, you're not even human anymore.
Sabah sabah etkileşim.
Soldier and drugs for one.
Someone's burning the bliss crops! Fight for the father!
Peder için savaş.
Hey, what the hell?
Şurası bir yansın bakayım, diğerlerini nasıl halledeceğiz. Aleykümselam.
Sounds like there's trouble over there. Be careful. And remember, you gotta burn those bliss fields. That'll bring Feeney right to you.
Abi yaşıyor musun sen ya? Kendime biraz mermi alsam iyi olacak. Lan dur. He, daha ölmedim. Görüşemiyoruz. Herhalde yayınlar çok iyi gidiyor, vakit kalmıyor bize.
Faith always get her buddy told me Sherry is offering a reward for helping find some missing whiskey.
Şu adamla konuşup yan görevimizi alalım. Sana ödül de verecekmiş. Ben dedim ki onun balıkçı dükkanı var değil mi?
Figured she owns a fishing store, right?
Oradaki teçhizatları kullanarak karnımızı doyurabiliriz, balık tutarız vesaire.
We could use the gear from there to help keep us fed. We could do a trade.
Hatta takas bile yapabiliriz.
Well, I do a fine job.
Orada bir sorun var diyor. Yukarıdan püskürülen şey su mu diyecektim. Evet, suymuş. Şunu nasıl patlatıyorduk? Dur bakalım. Bununla ilgili değil miydi ya bu? Kalk lan ayağa. Dur biraz jeton patlatalım. <laughs> Ya abi boş ver jetonu şu an.
Hala yakmayan bunu nasıl yakıyorduk? İçeride jeneratör falan mı vardı?
Are you sure you want to do this?
Öyleymiş. U'ya basalım, yanıcı mermilerimizi takalım.
Bring You bring destruction.
Hava iki salak bir daha gitmiş oraya. Aa kız. Bunlar yana ikiler. Durdur şunu peder için.
A lot of lab equipment in the main house.
Hayal görüyoruz bu arada. Bunlara yaklaştıktan sonra kızı görüyoruz. Az önce yolun ortasına dikiliyordu. Geç fark ettim. Ben de diyorum bir yerden sesi geliyor. Bunu da yakalım. Hasar alıyorum dedi. Kalan mermilerimi şöyle geride toplayalım. Dur lan dur. J'ye basıp kendime adam çağıracağım. Gelip kaldırsın. Köpecik kaldırabiliyor aslında da. Yes, geçici olarak kullanılamaz. Olur, olur. Kullanamasak da olur.
Getting a better angle.
Söndürmüşler mi lan burayı? Gelmeyin.
Hey, Deputy. Feeney's coming to you.
Senin için geliyormuş.
Your chance.
Lan bizim adammış. Kız bizim için geliyormuş. Hazırlan diye uyarı geldi. Phoenix'in uçuyor. Daha henüz gelebildik. Neler oluyor orada?
Action in battle against all these.
Öldüreceğimiz adam bu tarafa doğru geliyor. Feni yok et. Lan ne vuruyorsun kıza?
One less.
Kıza niye vuruyorsun diye gidince kızın bize vurması.
We've lost Jessup. It's an ambush. Go, go! Meet at the rendezvous. We'll finish them off there. Wow, Deputy, you got him.
Vay yardımcısı.
No more drug chemistry.
Artık fen fi yok diyelim.
We're getting rid of that blitz. Ain't that something?
Sadece az olacak.
I'm proud of you, Deputy.
Sen de şimdi iş yapacaksın.
I think my boy'd be proud too.
Sanırım abla gurur duyardı seninle. Ve alt yazıları çok fena kaçırdım az önce. Nihai kazazede güçlendirmeye eklendi.
Aha gidiyorum. Kız bizi alıyor gene.
Welcome to the bliss.
Saadet hoş geldin. Lan üfleme. Biz seninle geçen konuşmadık mı ya? Sabah sabah. Bir üfürükçü eksikti başıma.
You've been invited into our home, into our heart.
Sayılmaz zaten yüreğimize güvenirsen aradığın cevapları bulacaksın.
Trust in the path and you'll find the answers you seek.
Yetişebildiğim kadar altyazıları okuyorum bildiğiniz gibi. Hayırlı sabahlar. Benim sesim yayına gidiyor mu ya? Bakayım. Geçen gün program değiştirmişim de o yüzden gitmiyor da şimdi gidiyor, tamam. Böyle bir yerdeyiz. Sisin içinde. Canım kızımızı arıyoruz. Canım kızım.
Even those who fight against us seek salvation.
E, kastetim bu değil bizim uğruna savaştığımız.
You're proof of that.
Yolumuz artık dış dünyadan ayrılıyor.
We all need guidance in times like these.
Bu yüzden güçlü olmalıyız, tetikte olmalıyız. Bu, bunu dinlemişim ben yanlışla. Şimdi göreceksin, şimdi gerçekten anlayacaksın.
Because those on the outside
Geçmişi görüyoruz herhalde. Çünkü karşımızdakiler burada birlikte ne inşa ettiğimizi.
in our New Eden love,
Şu sağdaki bizim adam. Görecekler.
and they will come.
Yeni cennetimizde inşa ettiğimiz her şeyi elimizden almayı deneyecekler.
Take from us all.
Beni yargılıyorsun.
You judge me.
Bizi yargılıyorsun.
You judge us.
Yaptığımız
The things that we have done.
şeyler yüzünden. Abi keşfetim kapandı ya. Keşke ilk gün bunu yapsaydım. İnsanlar bana deli diyor.
That I'm crazy.
Sen de sabahları kalkınca
But when you wake up in the morning, you look at the same news that I do.
benimle aynı haberleri görüyorsun. Gözlerin korkuyla dolmuyor mu?
This is the world?
Dünya bu. Öyle mi? Bu dünya mı dünya?
This? This is the world we built for our children?
Çocuklarımıza bırakacağımız dünya bu mu?
Communities being torn apart?
Milletler parçalanıyor, duvarlar yükseliyor. Çünkü liderler harekete geçemeyecek kadar kifayetsiz.
Because leaders are too impotent to
Doğru söylüyorsun. Ama doğruyu göstermek okuyabilsem yine zorbalık ediyorlar.
these are too arrogant to lead righteously. I did not ask.
Bunu ben istemedim. Ben seçildim.
I was chosen.
You see, everything is coming to an end.
Anla artık.
You can feel that.
Her şey sona yaklaşıyor. Bunu hissedebiliyorsun.
I know you can.
Tabi lan iki kişi öldürdüm.
See, mankind is weak
Biliyorum.
and vulnerable.
Anla artık insan ne olur zayıf ve savunmasız.
And we are hurtling towards our destruction, and no one is willing to do anything about it.
Yıkımın tam eşiğindeyiz ama kimse bunun için bir şey yapmıyor. Yapmaya istekli değil.
I can see that.
Bunu görebiliyorum.
You can see it.
Sen de görebiliyorsun. Vallahi ben bir şeyler yapıyorum.
We are not crazy.
Sen görmedin mi? Deli değiliz biz.
So what are we supposed to do?
Peki ne yapmamız lazım?
We just sit back and await the inevitable?
Arkamıza yaslanıp kaçınılmaz olanı mı bekleyelim? İşin ne oğlum?